Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son gece saat 1 olduğunda videoyu kapatmak zorunda kalmıştım. Sonra 40 kişi öldürmüştüm videoyu kapatıp. Bak. Ama kimse gelmedi. Şarkıdan da duyuyorsunuz gibi. Biraz indireyim bunu. Bu arada yanık tavayı aldım. Yani yazarsanız sorun değil. Yanık tavayı aldım. Ulan Alpisi ne kadar şapşalsın. Bunu sonra açamaz mıydın? Şöyle tıklayıp açamaz mıydın? Kaçarken bunu indirecektin. Bunda beyin yokmuş ya. Aha. Buradasın. Bunun anlamı Undine o. Yani Undine intikamını alacağız. Aa, anladılar Undine'in öldüğünü. Siz mi beni öldüreceksiniz? Al bakalım. 01 sen. Evet. O öldü. Ağzını kırayım senin. Geber lan. Baksana abi hiçbir şeyde durdurmuyoruz. Hiç kimse bizi durduramıyor. Güzel. Adam mısınız oğlum? Adamsanız karşıma geçin lan. Ezikler. Kaça basalım? 3'e mi 2'ye mi? 3'e tabii ki de. Şaka yapıyorum. İlk önce 2'ye gidelim. Abi. Aa, bunları gidemiyorum. Direkt 3'e git diyor. Ya sana ne ya? İstediğim yere gidelim. Ben buraya aha diyor. Hayır. Ölümcüyü öldüreceğiz. Zaten burada olsaydı kafasını keserdim. Hala bizden para istiyor. Ne yapıyorum? Çok güzel.
Şimdi bunu öldürünce 15 olacağız kesin ya da 16. Kes lan. Kötü sonu iyiymiş ha. Şu anda birazcık keyifliyim. Herkesin ağzına vuruyorum. Kötü sonu sadece iki boss'la kapışıyorsunuz. O da Andy ile Sans. Diğerleri zaten yan. Elveda. Gidip çiçek getirecek. Git çiçek getir lan. Ya toz olup gitti ya. Bir şapşal bir böcek. Senin böceklerde aklın yok. Senin böceklerin aklı yok. Sen onlara akıl vermedin mi? O zaman ölmeyi hak ediyorsun. Peki tralala hala duruyor mu? Ay burası onun yeri değilmiş. Ne? Şu sese bakın lan. Bu arada bir evin falan galiba. Gizemli anahtar. Bunun pek bilmeyenler için söylüyorum. Hayalet kızın evi. Yani hayalet kız diyorum. Hani arkadaşlar vardı ya böyle ses va va diyen bir tane kız vardı. Hani böyle ses çıkartan. İşte onun evi. Düzenlemeleri yapalım. Hazır makarna. Dur abi. Dur. Bunu bırak abi. Bunu bırak. Dur bunlar kalsın. Tamam bu kadar.
Bu 14 can veriyor. 20 can, 40 can, 60 can. Sen de mi? Pardon. Ya envanterim 2'de 1 doldu. Şu envanter düzenini yine yapalım. Ha, çıldıracağım. Ya benim ikinci sandık olmam lazım değil miydi? Neyse. Devam edelim. Ups. Bu arada o barikat var ya, orada bütün her canavarlar orada saklanıyor yani. Buradakilerin. Hafez onları götürdü. Ama örümceği alamadı. Undyne'i asla alamadı. Çünkü Undyne benim ellerimden öldü. Ama kimse gelmedi. Burak Burak diyor. Ölmedi. 15 seviye. Lan öküz. Ben ağzı kırayım. Bunlardan hiçbir bok yiyemem.
Ezik sonunun geldiğini bilmiyor. Abi ya. Bağışla var ulan. Al lan bunu. Arkadaşlar burada arkadan ses gelirse özür dilerim. Al bakalım. Abi ya. Evet arkadaşlar, yendim onları. Devam ediyoruz. Çok güzel. Gel buraya. Lan. İşte bu. Ya yürü git yürü git, tamam anladık. Ve Metadon'a geldik. Geliyor. Metadon. Kimsin Metadon sen ya? Baban kim Metadon? Bakın Metadon efsane bir hale dönüşecek. Ve buna da tek atacağız. Bakın. Metadon. Gözle 900 saldırı, 900 de 9 defans. Patates. <laughs> Ve Metadon patates oldu. Lan şeyi bile göründü, cesedi bile görünmedi. Burada genelde Alfis yanımıza gelir. Ama korkak pislik Alfis herkesi aldı.
Hala gelmedik mi? Ne uzun bir asansörmüş. Size dava edeceğim. Uzun sürdüğü için arkada... Oy dedim ya. 19 olduk. Arkadaşlar uzun sürdüğü için özür dilerim. Gidip yani bir videonun daha sonuna gelelim. Sans bölümünü de yapacağım. Sans'la efsane bir kapışma olacak. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.